O zaman. Hadi birini daha duyayım bari, en azından bu derste üç dört kişinin sesini duyayım.
Ben okuyabilir miyim?
Lütfen okuyun, kimsiniz?
Ben Kader Çömlekçi.
Aa, Kader Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de güzel mesajlarınızı alıyorum ama yanıt veremiyorum tek tek.
Olsun.
Twitter'da, Instagram'da, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Heh, şimdi dinleyebiliriz sizi.
Ben e, bir Twitter'dan paylaşılmış yazıyı paylaşmak istiyorum. Bugünlerde oldukça bence değerli ve önemliydi. Tarkan'ın tweetini okumak istiyorum.
Tamam.
Enes Kara'nın intihara sürüklenip hayatına son vermesine ne kadar üzüldüğümü anlatamam. Ne yazık ki Enes Kara'nın durumunda olup korku içinde, baskı altında yaşayan, yaşam sevincini ve umudunu kaybetmiş, çaresiz binlerce genç var ülkemizde. Ey analar, babalar, iş işten geçmeden çocuklarımızın duygu ve düşüncelerine hassasiyetle, sevgiyle kulak verin, koşulsuzca yanlarında olun. Özgür iradelerine, istek ve seçimlerine saygı duyun. Önceliğimiz onların mutluluğu olmalıdır. Yaşadıkları hayat onların hayatıdır. Çocuklarınız ne sizin malınızdır ne de size aittir. Onlar biz ana babalar vesilesiyle dünyaya gelmiş özgür ruhlardır. Çocuklarınızın ışığını söndürmek yerine bırakın o ışıkla aydınlatsınlar yüreklerimizi. Unutmayınız ki asli görevimiz çocuklarımızı korumak, kollamaktır. Bağnaz ve yobaz zihniyetlerin sömürülerine hizmet ettirmek değildir. Bu kadar.
Çok